Hayatım eğitimle geçti. E, amacımız ülkemizi savunmak, amacımız ülkeye ihanet eden, cumhuriyete ihanet eden, bu ülkenin kurulan Atatürk sistemine ihanet eden kişilere karşı ülkemizi savunmak. Yaptığımız başka bir şey yok arkadaşlar. Bizler gönüllü vatanseverleriz. Bizler subayız ama sistemde göremezsiniz. Biz bilinmeyen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin arkasındaki gücüz. Yani her şeyinizi sizler daha sağlıklı bir ortamda bu işi yapabilirsiniz diye istihbarat sağlayan kişileriz. Bugüne kadar da bu görevleri yaptık. Ve bugün bu ülke hala ayaktaysa bunun nedeni arka planda kurulmuş e, sivil istihbarat subaylarıdır. E, elimizden geldiği kadar da e, bizi ifşa ettiler. Bak bizi kim ifşa etti onu da söyleyeyim size. Bizi Yaşar Büyükanıt ifşa etti. Konuştu Recep Tayyip Erdoğan'a. Recep Tayyip Erdoğan'a Yaşar Büyükanıt konuştuktan sonra benim evim basıldı. Bak benim evim basıldı, hakkında soruşturmalar başlatıldı. Şimdi elinde delil de yok, suçlayamıyor. Suçlamak için bu sefer bana deli muamelesi yaptılar. İçeriye alıp öldürmeye kalktılar. Sürekli ilaçlar verip öldürmeye kalktılar. Silahlı eylemler de yaptılar. Ülkü Ocaklarının içerisindeki kendi adamlarıyla, işte A K P'nin içindeki kendi adamlarıyla, silahlı adamlarla evimi basıp beni direkt öldürmeye teşebbüs için gelen adamlar işte Allah'ın işi yapmadılar yani yapamadılar. Bunlarla da maruz kaldım. Bunları yapamayınca zaten A K P'nin ve M H P'nin kendi adamları bunu yapamayınca bu sefer hakim savcılara devrettiler. Hakim savcılar da e, akıl sağlığı yerinde değil deyip beni defalarca hastaneye alıp direkt bakın direkt ağzıma avuç dolusu ilacı basarak öldürmeye teşebbüs ettiler beni. Şimdi biz vatansever insanlarız. Bayrağımıza, milletimize saygılı insanlarız. Böyle bir adamı kim öldürmek ve neden öldürmek ister? Niçin öldürmek istiyorsun? Bugün A K P hükümeti neden beni öldürmek istedin? C H P neden bana susuyorsun? Neden bunu yapıyorsun? Şimdi subay, astsubaylar ve uzman askerler bunu anlayabildiniz mi? Ne istediğimizi anlayabildiniz mi? Ne yapmak istediğimizi anlayabildiniz mi? Biz gayri nizami harp projesi içerisinde, yani bir gerilla savaşı olarak düşün bunu. Şu an A K P hükümetine karşı o insanları dinle kandırıp Büyük İsrail'i kuran bunlara karşı bizim vergilerimizi, bak bizim vergilerimizi orada kullanıp Esad'ı devirenlere karşı ben savaşımı veriyorum tek başıma. Bana saygı duymanız gerekiyor. Ben şu an burada milyonlarca insanın hayatını kurtarmakla uğraşıyorum.
Yaptığım şey de doğru şey. Doğru bir şey yapıyorum yani. İnsanları dinle kandırıyorlar ve kandırdıkları insanları da bak neler ne hale getirdiler. İnsanların huzur ve sükunetini bozuyorlar. Yani mutlu yaşamak varken boş boş şeylerle uğraşıyoruz. Bir türkü tutturmuşlar. Şeriat şeriat diye. E Allah'ın şeriatı diyor. İşte burada bir mental çarpıklık var. Bu mental çarpıklığı, dindeki bu mental çarpıklığı düzeltmezsek arkadaşlar yüz yıl sonra yaşanmaz bir hale gelir bu dünya. yüz yıl sonra kıtır kıtır bu Allah'ın emri, şu Allah'ın emri diyen diyen bir sürü milyonlarca kalitesiz, gereksiz adamlarla karşı karşıya gelirsiniz. Bunun düzeltilmesi gerekiyor. Bunu kim düzeltecek? İlahi güçlere sahip olan bir adam düzeltecek. Kerameti olan bir adam düzeltecek. Benimle beraber olursanız bu işi çabuk çözeriz. Bir daha böyle şarlatanlar ortaya çıkıp kendilerini cemaat şeyi işte Mehdi, Mesih, ben peygamberim bu tarz şeylerle ortaya girip insanları kandıramasınlar.